Nasılsın mübarek?
İyi ne olsun Hafız, sen nasılsın?
Ne yapayım, uğraşıp duruyorum.
Hayırdır, ne oldu?
Bizim babayla uğraşıyorum. 50 kere söyledim. Bak dedim, senden bir şey istemiyoruz. Git güzelce işine çalış. Yok efendim neymiş? İş sıkıcıymış. Çok yoruluyormuş. Tatili çok azmış. Başkaları daha fazla para kazanıyormuş. Sayıyor da sayıyor. Yok vallahi çok darlandım. Söz de dinlemiyor. Diyorum bak oğlumun gülü, sen çalışkansın. Yaparsın. Her şey istediğimiz gibi olmaz. Zorluklar illaki olur. Nerede duvara anlatıyorum sanki. Hiç dinliyorum ki. Aha bu zamane babalar hepsi hepsi.
Seninki yine iyi. Benim anneye demeli. Akşama kadar evde otur, iki rekat namaz kılma. Diyorum hayırdır anne hanım. Cennetimi garantiledin. Bana ne dese beğenirsin. Seni boşuna mı gönderdik hafıza? Dedim o hep bizden geçinmeyi düşünün. Hiç gayret etmeyin. Hem biz hepsiye yardımcı olamayız ki. Biraz da kendiniz gayret edin.
Hayırdır beyler ya? Ne konuşuyorsunuz böyle hararetli hararetli?
Bizim ebeveynler hakkında konuşuyoruz. Hoş geldin.
Yine ne yaptı keratalar ya?
Kaç yaşına geldiler ama hala her şey bir bahaneleri var maşallah. Hayır, nerede yanlış yaptık? Bir şeyler eksik mi ettik? Yanaklarımızı sıktılar da yok mu dedik? Geçenlerde benim anne hanım misafirlerin içinde oy benim bal oğlum aslan oğlum dedi, bir yanaklarımı sıktı. Milletin içinde rencide olmasın diye bir şey de demedim. Biz onlar için her şeye katlanalım. Onların yaptığına bak mübarek.
Öyle öyle. Benim baba da sevinsin, arkadaşlarının yanında şöyle gururlansın diye sürekli çalıştım. Takdir belgeleri getirdim eve. Hayır, nerede yanlış yapıyoruz anlamıyorum ki. İnternet kafemiz yok, abur cuburumuz yok.
Takılan altın ve paraları hep onlara verdik. Affedersin sünnet olduk. İhtiyaçları vardı. Takıları yine onlara verdik. Bayram demedik. Harçlıklarımızı topladık. Baba beyin işi görülsün diye ona verdik. Hep ver, hep ver. Nerede vefa? Af Allah'ım af.
Sizinkiler yine iyi. Allah'a şükür. Arada onları çıkarın dışarı, camiye, sohbete götürün. Biraz manevi hava iyi gelir.
Nereye götürelim sohbeti?
Her hafta pazar günleri Hâfız Furkan Canpolat İlim ve Araştırma Derneği'nde sohbetler var. Baba beyleri oraya götürelim. Anne hanımlar da YouTube'dan izler artık.
Hay Allah senden razı olsun. İnşallah bir şey yarar.
Yarar tabii ki. Hem de sohbette rahmet vardır. Hatta bence herkesin haftada en az bir kere sohbete gitmesi lazım ki ruhu diri kalsın.
Neyse ben eve gideyim de evdekilere müjdeyi vereyim. Azıcık sevinsinler.
Bir dahaki çekimlerde daha başarılı çekimler yapmak için gayretlerimiz olacak değil mi Ömer?
Evet.
Tebrik ediyoruz.
İzleme oranına göre değil mi?
Evet, seyirci olsun istedik. Güzel miydi? 5 para eder mi? Evet, mimikleriyle bizleri büyüleyen ve